Merhaba sevgili öğrenci, ben Okan Hoca. multiMATon kanalıma hoş geldin. Polinomların birinci kısmını izlediysen doğru yerdesin demektir. Videonun altındaki linkten bu derse ait notları bulabilirsin. Lafı fazla uzatmadan kalemi kağıdı kap gel. Başlıyoruz. Polinomun ikinci kısmında arkadaşlar sabit polinomda kalmıştık. Sabit polinom nedir? C eleman reel sayı olmak üzere px eşittir c şeklindeki polinomlara sabit polinom denir. Özel olarak c eşittir sıfır seçilirse px eşittir sıfır polinomuna biz sıfır polinomu diyoruz. Bunu unutmayalım. Yani diyor ki aslında burada Türkçe meali olarak diyor ki px eşittir diyelim ki beş ise bu bir sabit polinomdur. İşte burada p iki de beştir. P yüz de yine beştir. Hiç fark eden bir şey yok. Buradaki notlara çok dikkat etmeni istiyorum. Birincisi, sabit polinomda x'e bağlı terim bulunmaz. Sadece c şeklinde bir reel sayı bulunur. Mesela bak burada sadece beş var. X yerine ne yazarsan yaz sonuç hep kaç geliyor? beş geliyor. İkincisi, sıfır polinomunun derecesi belirsizdir arkadaşlar. Mesela burada px eşittir sıfır. Derece en büyük üssü değil miydi? Buraya ben istersem x üzeri beş yazarım. İstersem sıfır çarpı x üzeri yedi yazarım. İstersem sıfır çarpı x üzeri on altı yazarım. Sonuçta derece belirsiz, her şey olabilir. Dolayısıyla sıfır polinomunun derecesiyle alakalı bir şey diyemeyiz. Sabit polinomun derecesi sıfırdır. Evet arkadaşlar, sabit polinomun derecesi sıfırdır. Neden? Çünkü px eşittir beş dediğimizde bunun yanında x üzeri sıfır şeklinde bir ifade vardır. X üzeri sıfır bir olduğu için gizli kalıyor, yazmıyoruz. Dolayısıyla derecemiz ne olacak? sıfır olacak. Hemen lafı uzatmadan soruya geçelim. Verilen polinom sıfır polinomu ise neydi sıfır polinomu? Px eşittir sıfır şeklindeki polinomlardı. Yani ne x olacak ne sabit sayı, sadece sıfırdan başka herhangi bir şey olmayacak. Dolayısıyla burada a eksi iki sıfır olmalı, b artı üç sıfır olmalı, c eksi iki sıfır olmalı, a eksi b artı iki c eksi d sıfır olmalı. Alayı sıfır olacak. O zaman ne yapıyoruz? A eksi iki eşittir sıfır için a eşittir iki olacak. B artı üç eşittir sıfır için b eşittir eksi üç olacak. C eksi iki eşittir sıfır için c eşittir iki olacak. Hemen bunları alıp A, B ve C yerine yazarsam ne olacak? A iki eksi B eksi eksi üç artı üç artı iki C, C kaçtı? iki idi. dört eksi D. Bu da sıfır olacak. Buradan iki, üç, beş, dört daha dokuz. D'yi karşıya atarsam D eşittir dokuz gelir. Zaten bana da bunu soruyor. Yeni sorumuz. Arkadaşlar burada Px polinomu bir sabit polinom olduğuna göre. Ha, o zaman burada ne olmamalı? X olmamalı arkadaşım. Dolayısıyla x'in önündeki sayıları ne yapacağız? sıfır yapacağız. A artı üç eşittir sıfır ise A kaçtır? Eksi üçtür. B eksi iki sıfır ise B kaçtır? B de ikidir. Hemen eksi üç ile ikiyi ne yapacağız? Boşu boşuna bulmadık bunları. iki A artı B de yerine yazacağız. Bak Px eşittir. A yerine eksi üç yazdım, sıfır yaptı. B yerine iki yazdım, sıfır yaptı. iki kere eksi üç eksi altı artı B yani iki. Bu da bana neyi verecek? Eksi dördü verecek. Burada artık x yerine ne yazarsan yaz, alayı eksi dörde eşit olacak. P eksi beş de eksi dörde eşit olacak. Bana bunların toplamlarını soruyor. Eksi sekiz olacak cevap. Katsayılar toplamı ve sabit terim. Arkadaşlar bir Px polinomunda eğer x yerine bir yazarsak P bir bana katsayılar toplamını verecek. Eğer x yerine sıfır yazarsak P sıfır bana sabit terimi verecek. Şöyle göstereyim. Px polinomu işte üç x kare artı beş olsun. Katsayılarımız üç ve beş değil mi? Toplamları sekiz. Ama hani tek tek bulunmamak için P bir eşittir x yerine bir yazdığımda üç artı beşten bak katsayılar toplamını verdi. Sabit terimimiz beş değil mi? E, x yerine bak sıfır yazarsam sıfır, e, x'li olan bütün ifadeler gitmiş oluyor. Bana sabit terimi verdi. Yalnız burada P bir her zaman P bir katsayılar toplamını veya her zaman P sıfır sabit terimi vermez. P bir ve P sıfır sadece P x, x bir daha söylüyorum. X, P X polinomunun sabit terimiyle katsayılar toplamını verir. Bana eğer P iki x artı üç polinomunun sabit terimini ve katsayılar toplamını sorarsa her zaman mantığımız aynı işleyecek. Katsayılar toplamı için x yerine bir yazacağım. Sabit terim için x yerine sıfır yazacağım. X yerine bir yazdım. Bana katsayılar toplamını verecek. P beş olacak. X yerine sıfır yazdım. Bana sabit terimi verecek. Demek ki bunun sabit terimini veren ifade P üç. Burada x yerine sıfır yazdım. Sabit terimi veren ifade P eksi dört. X yerine bir yazdım. Neyi verecek bu bana? Katsayılar toplamını. Bu da eksi üç. Yine bak Px demiş. Sabit terim için x yerine sıfır yazarım. P sıfır. Katsayılar toplamı için x yerine bir yazarım. P bir. Burada x yerine sıfır yazdım. Sabit terim P eksi iki. X yerine bir yazdım. P bir bana katsayılar toplamı. X yerine sıfır yazdım. P sıfır bana sabit terimini verir. X yerine bir yazdım. Bana P dört katsayılar toplamını verir. Burada x yerine sıfır yazdım. Ne olacak? P bir olacak. Bu bana sabit terimi verecek. X yerine bir yazdım. Biraz sıkıştı olsun. üç bir daha dört. Yani P dört bana katsayılar toplamını verecek. Bunu unutma. Son kez söylüyorum. Sabit terim için x yerine sıfır yazacaksın. Katsayılar toplamı için x yerine bir yazacaksın. Evet, bu soruya bir bakalım. Sabit terimi kaçmış? on altıymış. Hemen sorunun özetini çıkar. Yani bana neyi vermiş? Onu bir yazalım. P sıfırın bana on altı olduğunu söylemiş.
Bana neyi soruyor? Bu polinomun katsayılar toplamı. P biri soruyor. Ya arkadaş o zaman bana P sıfırı niye verdin? Şunun için verdi. A'yı bulmak için. Başka türlü P biri bulamam. Hemen x yerine sıfır yazdım. P sıfır eşittir. X yerine sıfır yazdığımda sıfır, sıfır, hepsi sıfır yaptı. Sadece eksi dört a kaldı. O da on altıya eşit. A eşittir. Her tarafı eksi dörde bölersem eksi dört olur. Yaz bakalım Px polinomunu. Px eşittir iki x küp artı üç x kare. A yerine eksi dört yazdığımda eksi dört çarpı eksi dört bana artı on altıyı verecek. Hemen burada da P biri bulalım. P bir eşittir. X yerine bir yazdığımda zaten direkt katsayıları vereceği için iki artı üç artı on altıdan cevabımız yirmi bir çıkar arkadaşlar. Bu sorunun hikayesi neymiş? Px polinomu verilmiş. Bunun katsayılar toplamı bir olduğuna göre. O zaman hemen yazalım. Katsayılar toplamı için x yerine ne yazıyoruz? bir yazıyoruz. Bunun bir olduğunu biliyorum. Px eksi iki polinomunun sabit terimi kaçtır? Demek ki x yerine sıfır yazacağım ki sabit terimi bulmak için. O zaman bana neyi soruyor? P eksi ikiyi soruyor bana. Burada hemen sorunun hikayesini çıkart. Sorunun özetini çıkar. P bir birmiş. P eksi iki soru işareti. Hemen x yerine bir yaz. Bunun nedeni ne? A'yı bulmak. A lazım bana. P bir eşittir bir artı A artı x yerine bir yazıyorum burada gördüğün gibi. Artı dört eksi yedi. Bu bana biri verecekmiş. dört bir daha beş, eksi yedi eksi iki. Karşıya atarsam eksi iki artı iki olarak geçer. A o zaman bir iki daha üç yapar. Hemen Px polinomunu tekrar yazdım. X üzeri dört e, artı üç x küp artı dört x kare eksi yedi. Buradan p eksi ikiyi bulabilirim artık. Eksi ikinin dördüncü kuvveti on altı artı eksi ikinin küpü eksi sekiz çarpı üç eksi yirmi dört artı eksi ikinin karesi dört çarpı dört on altı eksi yedi. Buradan on altı on altı daha otuz iki yirmi dört çıkar sekiz eksi yedi cevap bir geldi. Yeni sorumuz Px eşittir ax kare artı bx eksi üç polinomu veriliyormuş. Px artı iki polinomunun sabit terimi üçmüş. Sabit terim için ne yapıyorduk? X yerine sıfır yazıyorduk. Yani P ikinin üç olduğunu biliyorum. Px eksi iki polinomunun katsayılar toplamı da altıymış. Katsayılar toplamı için x yerine ne yazıyordum? bir yazıyordum. bir yazdığımda p eksi bir oluşur. P eksi bir eşittir altıymış demek. Buradan artık ben bunları Px polinomunda yerine yazarak A'lı B'li denklemler bulup A'yı ve B'yi bulabilirim. Hemen x yerine iki yazarım. P iki. ikinin karesi dört çarpı A dört A artı iki B eksi üç, o da bana üçü verecek. Buradan dört A artı iki B eşittir altı oldu. X yerine eksi bir yazdım. Eksi birin karesi şurada x yerine eksi bir yazdım. Eksi birin karesi bir çarpı A, A Eksi b eksi üç eşittir altı oldu. Buradan a eksi b eşittir dokuz geldi. A'yı bulmak için ne yaparım? Alt tarafı iki ile çarpar. Bunları toplarım. Gördüğün gibi dört a, iki a daha altı a yapar. Artı iki b, eksi iki b birbirini götürür. altı, on sekiz daha yirmi dört çıkar. A buradan her tarafı altıya bölersek dört olur. A'yı bu denklemde yerine yazarsam dört eksi b dokuzmuş. Dolayısıyla dört eksi b eşittir dokuz ise b'yi bu tarafa atarım. Eksi, artı dokuzu bu tarafa atarım. B eşittir eksi beş yapar. O halde A çarpı B eşittir dört çarpı eksi beşten eksi yirmi olur cevabımız. Şimdi bu soru çok güzel bir soru arkadaşlar. Bakın. İşte Px ve Qx bir polinommuş. Burada bir denklem vermiş, eşitlik olmak üzere. Px polinomunun sabit terimi dörtmüş. Sabit terim için x yerine ne yazıyordum? sıfır yazıyordum. Demek ki P sıfır dörde eşit. Qx eksi üç polinomunun katsayılar toplamı kaçtır demiş. Katsayılar toplamı için x yerine neyi yazarım? biri yazarım. Dolayısıyla burada Q eksi ikinin kaç olduğunu soruyor. Arkadaşlar P sıfır vermiş, Q eksi ikiyi soruyor ya. Her zaman burada verilen polinomda veya denklemde diyeyim P sıfırı elde etmeye çalış. Emin ol, x yerine yazacağın P sıfırı elde etmek için x yerine yazacağın sayı eksi bir değil mi? O zaman bana sorulanı da verecektir büyük ihtimalle. Yani hatta yüzde yüz diyeyim. Bak buraya eksi bir yazdığımda bütün x'lere eksi bir yazacağım. Q eksi iki gelecek. Hemen yazıyorum. Ne oldu? P sıfır artı Q eksi iki bölü eksi birin karesi bir, üç daha dört. O da eşittir. Eksi birin küpü ne yapar? Eksi bir çarpı iki eksi iki artı bir. Buradan buranın eksi bir olduğunu biliyorum. P sıfırın dört olduğunu biliyorum. Bunun altına bir yazıp içler dışlar yaparsam dört artı Q eksi iki, o da işte dört kere eksi birden eksi dört. Q eksi iki ifadesi buradan dördü karşıya attığımızda eksi sekiz olarak karşımıza çıkar. Yeni bir not. Verilen bir Px polinomunda eğer tek dereceli olan terimlerin katsayıları toplamını soruyorsa P bir eksi P eksi bir bölü ikiyi kullanacaksın. Çift dereceli terimlerin katsayılar toplamını soruyorsa P bir artı P eksi bir bölü ikiyi kullanacaksın. Bu ne demek? İşte bir Px polinomu var. Bu da işte iki x üzeri dört eksi üç x küp artı dört x kare artı beş x eksi bir şeklinde saçma sapan bir polinom olsun. Bu polinomda tek dereceli terimler hangileri? X küp ve x üzeri bir. Burası çift dereceli terimler dört, iki ve burada x üzeri sıfır var.
Sadece tek dereceli olanları sorarsa işte eksi üç ile beşin toplamından ne gelir? iki gelir. Çift dereceli olanlar iki, dört, altı, eksi bir daha beş. Bunları tek tek yapmamak adına işte bu formülleri kullanıyoruz arkadaşlar. Bu formülleri lütfen ezbere biliyor olun, sizden ricam. Hemen buraya geldik. Tek dereceli terimlerin katsayıları toplamı. Demek ki benim ilk önce neyi bulmam lazım? P biri bulmam lazım. Ne yapar? iki eksi bir eksi ikinin karesi. Artı iki eksi iki gider. Eksi birin karesi bir yapar. Güzel bir bir. Buradan P eksi bir eşittir ne yapar? Eksi birin karesi bir çarpı iki iki. Eksi eksi bir artı bir eksi iki. Yine eksi iki ile artı iki gitti. Burası da bir geldi. Dolayısıyla neydi formülümüz? P bir eksi P eksi bir bölü iki. Yani bir eksi bir bölü iki. sıfır bölü iki. sıfırı neye bölersen böl sıfırdır. Niye? Boşluğu beşe bölersen yine boşluk, yine boşluk. Yeni sorumuz. Burada arkadaşlar soru biraz korkutucu gözükebiliyor. Dolayısıyla hiç aslında korkutucu bir soru değil. Çift dereceli terimlerin toplamı olan işte A, C, M sayılarının toplamı. Bak x üzeri sekizin. İşte burada bir C x üzeri altı var. C. İşte M x üzeri sıfır. Bunların toplamı soruyor. Ama yani hiç buraya bulaşmayacağım. Yapacağım şey buradaki arkadaşlar, bu arada burada bir tane dört olmalı. Çünkü x üzeri ikinin dördüncü kuvveti x üzeri sekizi verir. Dolayısıyla burada çift dereceli terimler için P biri bulurum önce. P bir şurada yerine yazarsak bir artı iki artı bir. Buradan iki, dört geldi. P eksi biri bulurum. Eksi birin karesi bir. Şurada yazıyorum. iki çarpı eksi bir eksi iki artı bir. Bu da ne yaptı? iki eksi ikiden sıfır yaptı. Çift dereceli terimler P bir eksi artı P eksi bir bölü iki. Yani dört artı sıfır bölü iki, o da dört bölü iki, iki. Polinomların dereceleri ve dereceleriyle ilgili işlemler. Burası önemli. Burada işte bazı formüller verilmiş ama bunları size ezberlettirmeyeceğim arkadaşlar. Bakın. Bir polinom verildiğinde dereceyle alakalı bir şey sorulursa, mesela polinomumuz x üzeri dört artı dört x kare artı beş x falan bir polinom olsun. Derece hangisiydi? En büyük üstü. Yani benim için önemli olan, eğer px polinomunun derecesi dört demişse ve işlem yapıyorsam benim için önemli olan x üzeri dört. Burada dört x kare ve beş x'e ihtiyacım yok. Eğer dereceyle alakalı bir işlem yapıyorsam sadece x üzeri dört ile işlem yapmam yeterli arkadaşlar. Derece px m miymiş? Dolayısıyla derece px m veya m ise x üzeri m şeklinde bir polinomdur. Derece qx n miymiş? Dolayısıyla qx polinomu x üzeri n şeklinde bir polinomdur. Tabi yanında diğer ifadeler de olabilir ama derece sorularında bunlar bana lazım değil. Evet arkadaşlar bakın D C P A X artı B'nin M olduğunu söylemiş. Buraya ne yazarsan yaz. iki x artı üç yaz, üç x eksi iki yaz. Hiç fark etmez. Buraya da yazacağın için m'inci kuvvet bunun üssü bir olduğu için m'inci kuvvet yine en fazla m'inci kuvvet olacak. Dolayısıyla dereceyi değiştirmez. Yani bir polinomun içine yazacağın e, ifadeler iki x artı üç, üç x eksi iki şeklindeyse o polinomun derecesini değiştirmez. Onu söyleyelim bir kere. Ayrıca demiş ki D C P x çarpı Q x m artı n'dir. Hemen bakalım. P x ile Q x'i çarpalım. Ne olur? X üzeri m çarpı x üzeri n. Ben bunları çarptığımda x üzeri m artı n yapmayacak mı? Dolayısıyla derecemiz m artı n olmayacak mı? Buraya bak. D C P x bölü Q x m eksi n'dir. Hemen bakıyorum. P x nedir? X üzeri m'dir. Bölü Q x nedir? X üzeri n'dir. Ben bunları böldüğümde üstler çıkarılmıyor muydu? E dolayısıyla derecemiz ne oldu? M eksi n oldu. Toplayıp çıkartırsak arkadaşlar büyük olanın derecesini alırsın. Bak M büyüktür n olmak üzere demişim. Yani ben burayı x üzeri m artı x üzeri n olarak yazarsam ve bana derece sorar, sorulursa en büyük üst derece değil miydi? E, toplama veya çıkarmada hiç fark etmez. En büyük üst derece olacağı için ve m de n'den büyük olduğu için derecemiz m'ye eşit olmak zorunda. Derece P x üzeri k. Bak P x x üzeri m değil miydi? Peki P x üzeri k demek x üzeri k'nın m'inci kuvveti demek değil miydi? O zaman üstünün üstü ne yapılır? Çarpılır. Yani k çarpı m olur. Dolayısıyla derecemiz k çarpı m olur. İşte. Veya yine buradan ben P x'in k'ncı kuvvetini alırsam bu sefer x üzeri m'nin k'ncı kuvvetini almaz mıyım? O da x üzeri m çarpı k olmaz mı? Dikkat et. M çarpı k. Derecemiz m çarpı k. Bu sefer ne demiş? P üzeri t çar, e, içinde de x üzeri k. Arkadaşlar hiç fark etmez. İster polinomun derecesi alınsın, ister içindeki x'in üssü alınsın. Şimdi px x üzeri m değil miydi? X üzeri k dediğimiz zaman x yerine x üzeri k yazdık. Bir de m var. Bir de en son bunun t'inci kuvvetini almış oluyoruz. Dolayısıyla x üzeri k çarpı m çarpı t. Velhasıl kelam arkadaşlar bu kuralları ezberlemenize gerek yok. Sadece şu işlemleri kendi kendinize veya aklınızdan şöyle bir hayal edip geçirirseniz zaten bütün derece sorularını yapabilirsiniz. Hepsi bu yöntemlerle çıkıyor. Sadece şunu unutma.
Burada eğer x'li bir ne yazarsa yazsın, x'li x üzeri birli ne yazarsa yazsın, hiçbir zaman derece değişmez. Unutma. Buraya bakalım. Bak, px dört x küp eksi üç x kare artı beş x eksi iki. Bütün hepsi benden istenen her şey dereceyle mi alakalı? Evet. O zaman benim için önemli olan en büyük üs. Yani benim için önemli olan x küp arkadaşım. Bunların hiçbiri benim için önemli değil. Bunun baş katsayısı da önemli değil. Ben px'i sadece şu an x küp olarak görüyorum. Dolayısıyla px'in derecesi nedir? üçtür. İçine birinci dereceden ne yazarsan yaz. Derece hiçbir zaman değişmez. Ne olur? üç olur yine. X küp bak px şurada yazayım. Px neydi? X küptü. Üçüncü dereceden bir polinom. Px'in içine x küp mü yazmışım? O zaman x yerine x üzeri üç yazarsam üzeri üç ne olur? X üzeri üç olur. Dolayısıyla bu iş, bu ifadenin sonucu dokuz olur. Evet, burada Px'in ben x küp olduğunu bilmiyor muyum? Hemen x kare ile çarpmayacak mıyım px'i? Yani x kare ile ben x küpü çarpmıyor muyum? Bak x üzeri beş gelir. Dolayısıyla yeni derecemiz beş olacak. Buraya bakalım. Px yine neye eşitti? X küpe. Ben hem p'nin karesini almışım hem x yerine x üzeri dört yazmışım. X yerine x üzeri dört yaz. Bunun bir de kendi orijinalinden bir tane üç gelecek. Bir de p kare dediği için bunun bir de ikinci kuvvetini alacaksın. Üssün üssünün üssü hepsi çarpılır. dört çarpı üç on iki çarpı iki yirmi dört olacak. Bak bir benim için önemli değil. iki benim için önemli değil. Benim için önemli olan üs. Px'i x küp olarak vermiş mi? Px kareyi mi soruyor artık? Bak onlar, onları attık. Px kareyi soruyor. O zaman x kare üzeri iki. O da x üzeri dört olacak. O halde bunun cevabı dört. Bunu da yazmayı unutmuşuz. Burası da yirmi dört. Bu kadar. Hemen buraya bak bakıyoruz. Arkadaşlar iki tane polinom vermiş. Bu polinomların derecelerini bilmiyorum. Çarpımlarının on iki olduğunu, bölümlerinin derecelerinin ise dokuz olduğunu biliyorum. Bu polinomu derecesini soruyor bize. Bilmiyorsak o zaman şunu yaparız arkadaşlar. Px'e x üzeri m deriz. Derecesi x, m olsun. Qx'e de x üzeri n deriz. Burada beş mi vermiş? Bunu benim için önemi yok. Buradaki üçün benim için önemi yok. Px kare. Ben x yerine x kare yazarsam burası x, px kare X üzeri iki m olmayacak mı? Qx zaten x üzeri n. Bunları çarpmış mı bana? Hemen çarptığım zaman ne olur? X üzeri iki m çarpı x üzeri n, o da eşittir x üzeri iki m artı n olur. Yani buranın bana on iki olduğunu söylemiş. Bakın şurada. Hemen diğerine bakıyorum. üçün önemi yok. Eksi beşin önemi yok. Burada Q x kare lazım bana. Şimdi ben Px'in x üzeri m olduğunu biliyorum. Q x karenin de bak buraya x yerine x üzeri iki yazdığımda üstün üstü çarpılır x üzeri iki n olur. X üzeri iki n'i x üzeri m'ye bölersem x üzeri iki n eksi m olur. Bunun da bana dokuz olduğunu söylemiş. Hemen bunları yazalım alt alta. iki m artı n eşittir on iki. iki n eksi m eşittir dokuz. Ben burayı iki ile çarpıp toplarsam beş n iki kere iki dört, bir daha beş. Eksi iki m artı iki m gider. Eşittir. iki dokuz on iki, on sekiz, on iki daha otuz. Buradan n eşittir altı olur. N kimin derecesiydi? Qx'in. Peki Px'in derecesini bulalım. N yerine altı yazdım. Karşıya attım. on ikiden altı çıktı. altı. iki m altı ise m eşittir üç. Demek ki bu da Px'in derecesi. Şimdi geldik buraya. Arkadaşlar ben Px'i x üzeri üç olarak buldum. Bana p kare x küpü soruyor. Allah ne verdiyse çarpmıyor muyduk? Yani x küpün üçüncü kuvvetinin karesi olmayacak mıydı bu? Bu da x üzeri on sekiz yapmaz mı? O zaman cevabımız on sekiz çıkar. Bunu unutma. Biraz karışık gözüküyor olabilir ama inanılmaz kolay arkadaşlar. Lütfen burayı özümseyin. Bununla ilgili bir, bir tane daha örnek yapacağım. Lütfen ezberlemenizi istemiyorum. Sadece mantığını anlayın. Bizim için yeterli. Bakın çok fazla karşınıza gelmez ama eğer e, P, X, Y şeklinde iki değişkenli bir polinom verilirse iki değişkenli polinomların dereceleri bulunurken çarpım durumundaki ifadelerin üstleri toplanır. Topla. Ya aslında normalde tabanlar farklı olduğu için toplanmaz ama derece bulurken sadece bunu yapıyoruz. üç, iki daha beş. Burada ne var? iki, bir daha üç yapar. Burada ne var? üç var. Burada iki var. Dolayısıyla en büyüğünü alacaksın arkadaşım. En büyüğü hangisi? beş. Dolayısıyla derecemiz beş olacak. O kadar. Bitti gitti. Peki her zaman ikililerden mi gelir derece? Hayır. Mesela burada x üzeri üç yerine x üzeri yedi gelseydi, verseydi üç ile ikinin toplamı beş olmasına rağmen burası daha büyük olduğu için o zaman derecemiz yedi olacaktı. Ama şu an böyle bir durum söz konusu değil. Bunu da unutma. Ve geldik yeni sorumuza. Arkadaşlar yine Px'in ve Qx'in derecelerini bilmiyorum. Px'e hemen buradan Px'e x üzeri M diyeceğim. Qx'e de x üzeri n diyeceğim. Px'i neyle çarpmışız? X ile çarpmışız. X çarpı Px. Bu ne demektir? X çarpı x üzeri m. Bu da x üzeri m artı bir değil mi? Peki sonucu ne vermiş dereceni? Derecesi olarak ne vermiş bize? dört vermiş. Demek ki m artı bir dört olmalı. M artı bir eğer dört ise m kaçtır? üçtür arkadaşlar. Geldik buraya. Şöyle bu ayırayım burayı. iki x artı buradaki üçün hiçbir önemi yoktu. X üzeri n. Arkadaşlar burada üslü sayılarda herhangi bir işlem yapamam. Dolayısıyla derecemiz değişmeyecek. Yine de derecemiz n olarak kalacak. Dolayısıyla bunun sonucu kaçtı? beşti. O zaman n eşittir beş olmalı. Şimdi bana neyi sormuş? Qx kare P'nin içine yazılmış. Şimdi arkadaşım bak Px nasıl bir polinom dedik? X üzeri üç oldu. Qx nasıl bir polinom? X üzeri beş şeklinde bir polinom yerlerine yazarsam. Qx kare nasıl bir polinom? X karenin beşinci kuvvetinden x üzeri on şeklinde bir polinom. P'nin içinde Qx kareyi yazdığım zaman aslında P'nin içerisine x üzeri on yazmış olmuyor musun? Peki P neydi? X küp değil miydi? O halde x gördüğüm yere x üzeri on yazmış oluyorum. Bu da x üzeri otuzu vermiş oluyor. Dolayısıyla cevabımız ne olur? Dereceyi sorduğu için üssümüz otuz olduğundan dolayı da cevabımız otuz olmuş oldu. Evet sevgili öğrencim, polinomların ikinci kısmı sona erdi. Lütfen bu soruları bir daha çözmeye çalış. Unutma, en iyi çalışma şekli yazarak ve çözmeye çalışarak çalışmadır. Polinomların üçüncü kısmını da izlemeyi unutma. Ha bir de senden ricam, üye olup beğenirsen sevinirim. Hepinizi çok seviyorum. Sağlıkla kalın, mutlu kalın. Görüşürüz.